Muhteşem Kare Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Veysel. Yanımda bugün Burak var. Evet Burak yine yanındasın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben diğer bölümde Minecraft oynamıştık, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Aynı bu bölümde de Veysel'e eşlik ediyorum. Yanımızda bir konumuz daha var. Mustafa, nasılsın, iyi misin?
Evet. Yakın arkadaşım.
İyiyim sayın seyirciler.
Evet bugün yanımda Mustafa var. Evet. Lanet olsun Mega Dropper 4 haritasını hiç bitirememiştik arkadaşlar. Çok çok zor. Yani bugün Burak'la sıra sıra deneyeceğiz. Bakalım hem geçebilecek miyiz? Harita çok uzun ve güzel. Hadi bakalım okuyalım ilk önce. Yapımcıları Türk değil tabii ki. Mega Dropper 4 English Info Creator Mega Stick Team falan bir şeyler diyor işte. Her ne boksa. Evet şimdi geçelim. Birinci bölümümüzde ben sıra sıra öyle öyle yani bir Burak, bir ben, bir de Mustafa deneyeceğiz şimdi. Zıplıyorum. Çarpmadan ve suya zıplayacağız. Orada suya var ya. Suya zıplamaya yaptım.
Evet, şimdi sıra bende.
Şu an spikeriniz benim ve yanımda Burak şu an oynuyor. Burak Minecraft'ta.
Evet, şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, duvara falan çarpıyor olabilirim ama bu ilk oynayışım. Veysel oğlum, bu benim ilk oynayışım. Zıplama nereden oluyor? Sen bana göster.
Zıplama bu. Bu eğilme.
Tamam.
Diğeri.
Tamam. Haydi bismillah. Ben şöyle bir ilk başta bir bakış atayım. Şöyle biraz sağa, şöyle biraz sol. Biraz aşağı. Hadi biraz daha.
Suya zıplamaya çalışacağım. Engellerden böyle geçip. Tam orada su var mavi. Suya düşmen lazım. Ve şimdi düşüyor ve öldü.
Hadi be.
Şimdi Mustafa deniyor.
Biraz zor. Mustafa geri yapacaksın.
Sayın seyirciler, şimdi Mustafa oynuyor.
Geri dön Mustafa.
Geri dönüyoruz. Dönelim. Gidiyoruz sayın seyirciler. Duvara yavaş yavaş gitmem lazım ama düşeceğiz.
Evet arkadaşlar ve şu an yani yeni konumuz, yeni iki konuğumuz var.
Sağ sağ sol sol. Heh. Oradan atlayacaksın.
Hatırlarsanız Cüneyt'le Rope and Fly'a akmıştık.
Benim
Çok komik bir videoydu.
zıpla. Zıpla ileri.
Hadi bismillah.
Zıp hadi be.
Hadi öldük ya.
Ve öldü. Ve sırada ben.
Şimdi sırada en profesyonel olanımız Veysel. Herhalde Veysel bu el yapar. Ama orada çok küçük delikler var.
Arkadaşlar bu lanet olası haritayı ben hiç bitiremedim arkadaşlar.
Orada nasıl geçeceksin Veysel?
Birinci bölümünü yapamadım. Hatta bakın yani dördüncü bölümü yok.
Çok gittin ama nereye gidiyorsun?
Dördüncü bölümü bile o kadar zor ki şimdi size göstereceğim. Allah yanlışlıkla düştük. Öleyim bir. Pardon arkadaşlar.
Ölmedin, hadi devam.
Göstereyim derken. Ha, şimdi öleyim. Ha.
Bu mu?
Yok o dördüncü bölüm daha kolay aslında birinci bölüm.
Burada zıplama şeyler mi var hep böyle?
Ya zıplayacaksın işte böyle.
Aslında güzel yapmışlar bölümü ha.
Suya düşeceksin.
Bölümü güzel yapmışlar.
Android bunu bitirmişti. Hatta beni geçire kanalı vereceğim demişti. Android. Yani millet yazıyor şimdi Android özenti falan.
Hadi Veysel.
Arkadaşlar alakam yok.
Hadi.
Ve of of of.
Yine kazanamadı Veysel ya.
Sen havadayken böyle bir sağ bir sol yapabiliyor musun?
Ha?
Şimdi de Burak oyunda.
Desene bana, ben hep böyle zıpladıktan sonra bırakıyorum kendimi.
Şimdi Burak oyunda.
Bir kere arkadaş espri yapmıştı okulun ilk günleri. Şey, hocam Burak nerede biliyor musunuz demişti. Bizim arkadaş da Burak oyna demişti. Ve o espriden sonra ben ölmüştüm.
<laughs>
Gerçekten diyorum. Ben o espriden sonra ölmüştüm.
Burak oyunda değil, evde.
İşte bu da ayrı bir kafa.
Şimdi atlıyor.
Neyin kafası?
Hadi hadi. Hadi be.
Öldü ya.
Bu neyin?
Şansa bak abi ya.
Bu neyin kafası?
Şimdi Mustafa da öldü sayın seyirciler. Sıra Mustafa'da. Bakalım geçebilecek miyiz?
Çita Mustafa sağlarda.
Koş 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 koş, go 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 go.
Bizim adımız Mustafa. Peygamberimizin ismi. Şimdi 3 kişiyiz şu an. Atlıyorum.
Hadi Mustafa, sağ sol yap, sağ sol yap.
Haydi bismillah. Öldüm ya.
Ve şimdi en pronuz ben.
Sağ sol yap dedim sana ben ya.
Ve Burak.
Veysel oyunda.
Ben Veysel oyunda değilim. Kara adamım. Evet. Kara adam ve kara karizma.
Hadi bakalım Veysel.
Yapabilirsin be.
Gördüm, ben de köşesine düştüm senin gibi. Aslında sen daha profesyonelsin. Yapman lazım bunu.
Bana ne oldu söyleyeyim mi?
Yapman lazım. Oldu mu?
Bana ne oldu söyleyeyim mi? Bak suya düştüm.
Olmadı mı?
Suya düştüm. Tam böyle suya düştüm ama şeye çarptım. Tam böyle düştüm.
Olmadı mı şimdi?
Suya düştüm. Ondan sonra şeye çarptım.
Şimdi olmadı mı bu?
Evet. Şimdi profesyonel Burak oyunda.
Oğlum ne profesyonel lan? Kaçıncı oynayışım bu benim?
İkinci. Yani şu an video çekerek ikinci.
İkinciye göre bence iyi arkadaşlar.
Ya bence de. Ben Minecraft'ta ilk başladığımda harita falan indiremiyordum.
Bakıyorum.
Evet atlıyor. Hadi geçemedi ya.
Ha, bu sefer daha çok.
Şansa bak be abi ya.
Bu sefer daha çok mallık yaptım. Evet işte Mustafa.
Şimdi Çita Mustafa koşuyor.
Ya Allah bismillah.
Burak oyunda Çita Mustafa ve Kara Adam.
Kara adam kim acaba? Bir sorabilir miyiz?
Kara Adam 2014'ün Ağustos ayında kurulmuş bir kanal.
Sağ, evet orası.
Neden Karton Adam var, Kara Adam yok demiştim arkadaşlar. Ben de Kara Adam'ı kurdum.
Sağ sol yapabiliyorsun. Sağ sol yapabiliyorsun Mustafa. Sağ sol.
Ve Mustafa yine öldü.
Şansa bak be abi ya.
Şimdi İnşallah ben yaparım.
Oğlum bu sefer bitir yap hadi ya. Yeter artık. Hadi koş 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 koş.
Yani o butona basarsak kaydediyor çünkü. 2 saat burada geçiyoruz böyle, çok kötü oluyor. Bir şuralardan dolanacağım. İlk defa böyle deneyeceğim. Bakalım.
Hadi bakalım.
Evet atlıyor sayın seyirciler.
Hadi bakalım. Deme takıldım.
Hadi ölüyor.
Sağ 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 sağ.
Hadi.
Ve oh shit. Oh shit.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Bir tane kalmıştı ya. Onu da geçseydi kazanıyordu.
Zaten bizim şansımız hiç yoktur. Çoğu zaman.
Arkadaşlar daha ilkini geçemiyorum ya. Biz bu yani haritayı nasıl bitireceğiz? Bir de onu düşün.
Vallahi Veysel'le Burak geçti de bir Mustafa geçemedi abi ya. Çıta geçemiyor abi ya. Çıta en koşan bir insan ya. Ay hayvan pardon ya.
Hadi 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 hadi.
Sayın seyirciler. Mallık yaptım ya.
Ya.
Ha. Evet şu an Mustafa da. Çita Mustafa koşuyor. Hadi.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
At ve at yarısı çita.
Evet arkadaşlar.
Atlıyorum.
Çita.
Yine her zamanki gibi bugün okul sıkıcıydı. Daha doğrusu böyle videolar çekmek çoğu arkadaşlarımıza daha iyi geliyor. Kafalarını rahatlatıyor.
Yani ben öğlenci
Okul stresini alıyor. Hadi Mustafa.
Hadi ya.
Mustafa rekorunu kırdı.
Mustafa bak. Birinciye geçtin. Yukarı yapacaksın, tamam mı? Çok
Tamam.
Evet.
köşe alıyor, yukarı yapacaksın.
Yani paraşütler atlar gibi mesela sağa sola yapabiliyorum.
Bak sen şimdi gidiyorsun ya, yukarı aşağı yapabiliyorsun atlarken.
GTA San Andreas nasıl yere böyle tam böyle şey yapıyor.
Zaten GTA San Andreas'te markete giriyorsun polis peşindeyken.
Anladık anladık.
Polis arasında 1 metre olmasına rağmen yaklaşamıyor.
Tam ortaya atlıyordu ya.
Ölüyorum arkadaşlar.
Bu sefer yapmam lazım arkadaşlar. Hadi bismillah.
Arkadaşlar hile yapalım mı sizlerle? Hadi ikinci bölüme geçelim. Ya da olmaz. Bana yakışmaz ve bize yakışmaz.
Evet. Şimdi bakalım.
Sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Son.
Haydi bismillah. Hep köşesine denk geliyoruz. Mesela yap şunu bitir hadi. Daha birincideyiz.
Mustafa.
Aa, şimdi ne Mustafa ya ne Veysel'i ya.
Çita Mustafa hadi koş. Hadi evladım.
Başlarım Veysel'e. Profesörmüş.
Ha, bir de şöyle bir şey oluyor. Düşünsene. Mustafa tam o orta nokta var ya. Hani şey.
Tam gidiyor şey bitiyor. Şarj bitiyor.
Ama şans var ya.
Öyle bir şey olursa var ya şeytan kafama otursun yine de bu bölümü geçerim. Benim adım Çıta. Yakarım ortayı, koşarım burayı.
Senin yaptığın gider. Bizim hoşumuza giderler. Bak yukarı aşağı yapabiliyorsun. Anladın mı? Öyle o tuşlarla yapabiliyorsun bak.
Tam yapacaktım da gitti ya.
Bak. Bak o tuşlarla yapabiliyorsun ha.
Mega Dropper lanet olası oyun. Yani oyun değil, map. Güzel bir map yani kilobaytlık bir map ama yani helal olsun değil mi? Güzel.
Arkadaşlar siz bu bizim yaptığımızı geçtiniz mi bilmiyorum. Ama geçtiyseniz
Tabi geçmişlerdir. Çünkü Android ilk yapışında geçiyor. O da bir YouTuber. Buradan Android'e selamlar.
o zaman bizde bir mallık var.
Ya ben suya düşüyorum yemin ederim. Yok öyle bir şey ya.
Köşesine düşüyorsun be arkadaşım ya. Hadi bismillah.
Bu oyunda hilelik var galiba ya. Ne biçim Minecraft ya bu?
Paraşüt olsa çok güzel. Golden Apple olsa arkadaşlar şu an Golden Apple'la birlikte düşersek ölmeyiz yani.
Evet.
Veysel bu oyunda paraşüt olur mu abi ya?
Olur, var. Mod var.
Modları var arkadaşlar. Yani arkadaşlar biz Android'in yani kılı olamayız.
Hadi Burak atlayabilirsin. Hadi atla.
Ne kadar o da bir insan olsa bile yani YouTuber.
Atlıyoruz.
Ve Burak!
Abi!
Burak yaptı.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Kazandık.
Bunu kazanan Burak profesyonel olmamasına rağmen ama Veysel'i ezmiyorum. Çünkü bu şans da olabilir. Evet Veysel, şimdi ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Şimdi bir dahaki haritayla ilgili bize bilgi veriyor. Burada kaydediyoruz. Ve boşluğa atlıyoruz, dünya boşluğuna. Ölüyoruz. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Evet şimdi yine Mustafa oynuyor sayın seyirciler.
Evet şu an
Evet başlıyoruz ikinci bölüme. Bakalım geçebilecek miyiz?
bu sefer sağ yapıyorsun değil mi Veysel?
Bekle. Tamam.
Bu sefer sağ yapıyoruz değil mi?
Evet.
Sağ. Sağdaki ne demeyeceksin?
Tamam biliyorum, anladım.
Bir aşağı sen bir bak da bir. Öyle körü atlama. Heh. Bak bir nasıl yermiş. Evet. Aşağı bir bak. Evet hadi. Hadi bu sefer ne yapacağız Veysel?
Aynı ama değişik bu. Çok değişik.
Bu daha zordur.
Uf.
En kötüsü bana geldi sayın seyirciler. Atlıyoruz. İnşallah geçeriz. Hadi be.
Ve
Birinciyi geçtik ama ikinciyi geçemiyoruz.
hadi arkadaşlar bu öncekinden daha kolay. İnşallah yaparım.
İkinciden daha kolay mı? Oğlum insanın vücudundaki gibi damar gibi lan.
Allah yardımcın olsun Veysel.
Nasıl geçeceğiz bunu biz?
Görürüz.
Hadi tamam hadi yap bakalım.
Haydi bismillah.
Hadi Veysel hadi.
Hadi.
Böbürlenen Veysel daha ilk demirde. <laughs>
Evet şimdi diğer su bölümünü de geçelim.
Şimdi profesyonel Burak oyunda. Yani 1 milyon abonesi var yani YouTube'da. Ne düşünmek istiyorsunuz?
Oğlum ben mi Burak oyunda?
Evet. Burak oyunda şu an maskesini çıkardı.
İyi misin?
Asıl hali şu an burada.
Ne? Çok komiksin.
Burak Şahin'den sonra Burak oyunda.
Oğlum telif hakkı yiyeceğiz salak. Adamın niye çalıyorsun şeyini?
Evet. Telif hakkı yersek zaten 3 defa yaparsak YouTube bilgisayarın IP'sini sıfırlıyor, bir de YouTube'a girip. Ama böyle şeylerde telif hakkı yenilmez. Reklam falan yaparsan yeniliyor. Ve Burak oyunda!
Bir dakika arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi ilk atlamada, bu oyunu ilk oynamamda 2-2 yaptım ve bunların farkı açtım. Buyur Veysel. Evet. Evet arkadaşlar.
Burak'a nefret
İkinciyi de ben geçtim gördüğünüz gibi.
Ama bu yani Minecraft'la alakası yok bu şeyin. Yani tecrübe. Önceki oynadığın oyunlardan tecrübe yani.
Aynen, çünkü arkadaşlar ben çok oyun oynadım. Tabi çok yüksek oyunlar hariç Max Payne.
Max Payne oynamadım ya 3 falan.
Max Payne 3 oynadım işte.
Yani büyük oyunlar çok oynuyorsun.
Battlefield oynadım. Crysis 3. Onda da bir yere geçememiştim.
Call of Duty. En son bölümde geçememiştim.
Call of Duty. O
Evet şimdi sayın seyirciler 3.
bu sefer nereye yapıyoruz?
bölüme geçiyorum. Bu sefer çıta.
Soldan ikinciyi yapacağız.
Soldan ikinci yapacak mısın Mustafa?
Tamam anladım.
Kapı mı açılıyor ateşli?
Ha?
Hepsini yapınca.
Onlar mayınlı bölge var. Mayınlı bölgeden geçmen lazım.
Emin misin? Bak mesela sırasıyla yapalım.
Bura bura bura. Hayır.
Oraya değil ilerideki ha.
Ne yazıyor? Level 2 mi yazıyor? Oğlum level 3'e gelmiş. 2 mi? Ne yazıyor? 3.
Level 3.
Ha bura.
Bura mı?
Evet. Uf.
Hadi.
Bu daha kolay aslında.
Aynı yer ya.
Hayır. Değil. Bak. Aa, aynı yer.
Bak diğerine gidecek.
Bekle bir.
Bak level bir dakika bir dakika.
Hadi düşeceğim düşeceğim.
Bak level 1, level 2, level 3.
Ya level 3'e
Tamam işte.
Oraya gidecek, oraya gidecek.
Ha.
gitmemiz lazım.
Evet. Şimdi şey yaptım.
Orasının level 2 olduğunu emin misin ama?
Ha, level 3 yazıyor.
Burası level 3 abiciğim.
O bir öncekini yaptım yani, yendim ya.
Ha, level 3.
Oo kapkaranlık, ben korkarım burada.
Level 2 miydi orası? Hadi zıpla bakayım.
Uuu.
Yap, zıpla.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya!
Mustafa rekorunu kırdı arkadaşlar.
En aşağı indim ama tam suya atlayamadım.
Helal ha. Mustafa bile geçiyordu abi bunu.
Sen bir daha o yazılara baksana Veysel bir level 1. Şu sağdakine bir bak.
Ama şey ya. Tamam.
Sağdakine bir bak sen.
Ha. Bak.
Hemen o sağdaki neymiş?
Level 1. Level 2.
Ne yazıyor?
2.
Level 2 tam level 3'e gir. Bundan sonra 4 var. Evet, ben herhalde bunu da taktiğini öğrendim.
1. Evet, 14 dakika arkadaşlar. 15 dakikada fazla çekemediğim için bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.